Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bu videoda Frank'la oynayacağım diye demiştim ama oynamayacağım. Yani istemiyor. Neyle oynayalım? Kral'ı oynayamıyoruz. Kötü oluyor. El Primo gider ya. 8. seviye El Primo'muz. Arkadaşlar az önce bir tane video çektim. O video silinmiş maalesef. İkinci video çekiyoruz. Talihsiz bir şekilde silindi video. Devam edelim. Hadi başlayalım. Orayı unuttuk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Al çünkü al al. Lan yine kasıyor ya. Zorunlu bir şey galiba. Benden korkan senin gibi olsun lan. Döndüm Mevlana. Döndüm Mevlana gibi anam. Abi çok kasıyor. Anlamıyorum ki ne yaptığımı. Oha. Ne yapıyorsun? Manyağa bak. Kasmasa göstereceğim de sana gününü. Ben şurada pusayım, belki birisi gelir. Keserim onu. Primo'yla devam ediyoruz. Yok ya, burada kimse yok. <laughs> Gitti zaten. Hadi bakalım. Adam olan gelsin lan. Gelin lan. Abi site şarkı alınır mı ya? Ben 10. seviye yani. Site şarkını hiç sevmem. Hadi bakma buraya lütfen. Bakmadan gel. O da pustu. Ya bakma işte. Umurumda mı? Bakma ya. Ne gerek var? Baktın da ne oldu? Şekerci almış bir de ya. Ay şey, yılbaşı. Oraya pusuyoruz olmuyor. Buraya pusuyoruz olmuyor. 3 kişi kalmış. Biri burada, biri orada. Ya gel işte. Deli diyorsunuz beni ya. Aha öldük. Ya belliydi zaten. Arkadaşlar bir de arkadaşımın hesabından mı oynasak? Arkadaşlar arkadaşımın hesabında kendisi oynuyormuş. Görmedim. Hemen girdim, adam oyundaymış. <laughs> Oyuna böldük çocuğun. Hemen şimdi devam edelim. Devam ki.
Ama hızlı oyun. Bak şimdi o bağlanıyor. Abi gıcık mı etmeye çalışıyorsunuz be? Yapacağın işi şimdi ama. Git kendi hesabına bağlan lan. Hadi bağlan kendi hesabına. Bir daha bağlanmasın da buraya. Ne yaparsa yapsın. Hadi devam. Devam ki. Hızlı başla oyun. Bakalım kimse var mı? Anam Leon var orada. Anam. Yürü git. Gel lan. Bak şerefsize bak sen hemen aldı onları gidiyor. Gelsene he he. Sen şimdi nane yemedin mi? Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel gel. Sen nasıl öldürüyorum şimdi? Aa. Aa öldüm. <laughs> Ama böyle olmaz ya. 10. olduk. Eksileri yapıyoruz. Hadi bakalım Dynamite'la. Ulan zıplayıcı yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar Mobizen'in linkini de aşağıda bırakırım. İndirirsiniz, siz de çekersiniz videoları. Ben hep videoları buradan çekerim. Biz daha yeni başladık da video çekmeye. Sanki yıllardır video çekiyormuş gibi konuştum da. Allah seni gidi şakal. Seni gidi şakal. Ya sen misin beni öldürecek ya? Yıldız oyuncu. <laughs> Yanda gördünüz mü bilmiyorum da. Yıldız oyuncu arkadaşlar. Yıldız. <laughs> Gerizekalı. Aa! Senin ben şansını oraya atacağını sandım. Arkadaşlar şuraya atacağını sandım ya. Of. Kaç eksiydik? Oh, eksi 2. Maşallah.
Maşallah subhanallah çok güzel eksiler diyoruz. Arkadaşlar Mortis oynayacaktım da arkadaşımın hesabında maalesef oyundaymış çocuk. Çocuğun oyununu böldük. Ama olmaz böyle. Oradan birisi çıkıp almaz mı şimdi onu? %100 alacak. Ne zaman almadı ki? Eşheden aldım lan. Vallahi da aldım, billahi da aldım. Gelmen üstüme, gelmen üstüme. Hadi bakalım bastık. Adam görürsek ağzına yapıştırıcı yok mu? Yapıştırıcı yok. Arkadaşlar bunu bilen bilir zaten. Adamı direkt sersemletiyor. Herkes demiyor. Ondan sonra takır takır vuruyor ben. Kimse gelmiyor ama olmaz ki böyle. Ben şuraya geçmeyiz. Abi şu kadar kasmazsın yani. Mobizen'den çekince böyle oluyor arkadaşlar ya. Çok kasıyor ama. Ne yapalım, başka yerden çekemiyoruz. Abi şuradan birisi gelsin de kafasına şöyle oturtayım şunu. Lütfen ya. Gelmiyor ama. 5 kişi var. Buradan kimse gelmiyor ya. Bak şurada birisi yoksa var ya neyim ben? Neyim lan ben? Ben bir şeyim ama. <laughs> İnsanım ben. 4 kişi var. Arkadaşlar o kadar kasıyor ki nereye gittiğimi anlayamıyorum. Bir bir söndüren dost sandığımız kardeşler. Bir bir öldürüyorlar. Oha lan adam öldürdüler sana. Arkadaşlar oyun çok kasıyor, anlatamam size. O kadar kasıyor ki. Kasmasa oynarım da. Şimdi kesin herkes he he diyordur he. Hadi hadi diyordur. <laughs> İnandık diyordur. Ama gerçekten de öyle yani. Dynamike'da bu kadar kötü oynamıyorum ki. Aldık. Kaçtık.
Şöyle, şöyle. Aa, yapamadık onu. Umut ışıkları bir bir söndüren dost sandığımız kardeşler ama ölmedin. Niye ona takılmadın? Takıl bana, hayatını yaşa. Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Zıplıyor ilk. Her zamanki gibi öldük. Anam anam anam. Ölüyorduk. Uğraşacağımı bilmiyordum. Benim tepkim anam anam anam. <laughs> Oha, öldürecek bu beni ya. 13 tane var adam. Bay bay. Ah, yine öldük, yine öldük ama ikinci olduk. Artı 8, artı 8. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapamıyorsunuz. Yorumları kapatmışlar. Bilmiyorum, ben açamadım. Maalesef. Görüşürüz.